Yeni bir videodan herkese merhaba. Burada güzel bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. Dışarıda bir ocak yapılmış. Ben de sucuk aldım. Pişirme kağıtları aldım. Birazdan çıkıp biraz odun bakacağım. Dışarıda bir sucuk gömme yapmayı planlıyorum sabah kahvaltısı için. Güzel bir kahvaltı hazırladıktan sonra burayı göstereceğim size. Neredeyim? Gümüldür'ün Ürkmez plajındayım, sahilindeyim. Burası karavan ve çadır için uygun olan bir yer. Yine burada ücretsiz bir şekilde kamp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı beğendim şahsen. Burası uygun ve güzel bir yer. Hemen yan tarafında yürüyüş yolu var, su var, tuvalet var, her şey var burada. Şimdi ben hemen sucukları kesip yağlı kağıda aldıktan sonra folyoya saracağım. Dışarıda biraz odun topladıktan sonra ateşimi yakıp hemen bunu pişireceğim. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Hep birlikte şimdi izleyelim. Bakalım bugün neler olacak. Sucuğu yağlı kağıda aldım. Bunu sarıyorum önce. Folyoya saracağım şimdi. Son olarak şöyle bir görüntü oldu. Sucuklarımız hazır. Hadi şimdi odun toplamaya geçelim. Geldiğimiz yer böyle bir yer. Karavanımızı buraya bıraktım. Burada zaten gördüğünüz gibi farklı karavanlar da var. Çadır da var. Şimdi geçelim. Sucuklarımız için biraz odun toplayalım. Sonra ateşimizi yakmaya başlayalım artık. Böyle bulduğum odun parçalarını buraya alacağım. Şöyle bir gidelim. Bakalım neler bulacağız. Şurada bir şey gördüm ama bunu almalı mıyım? Alabilirim, evet. Bunu alsam yeter hatta ama bunu nasıl kıracağımı düşünüyorum. Şimdi baltam yok. Böyle bir şey. Bu iyi oldu, evet. Süper oldu bunları böyle parça parça bulmam. Zaten ateş yakarken biliyorsunuz bunları kırıyorum. Süper. Tam istediğim, tam aradığım, tam işimize yarayacak şeyleri buldum aslında. Ateş yakma alanımız bu. Burayı biraz düzenleyeceğim tabii ki. Bunu tam böyle ateşe uygun bir hale getireceğim. Burayı düzenleyip artık ateşimizi yakacağım. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Bakın göstereyim size. Burayı böyle düz bir şey yaptık. Şimdi bunun üstüne ateş yakıp sucukları bırakacağım ve üstüne de ateş atacağım. Sucukları gömmüş olacağım aslında. Bak kamerayı bir türlü ayarlayamadım. Sürekli düşüp duruyor, rüzgar da var. Bu şartlar altında video çekmeye çalışıyorum. Tabii böyle olunca biraz zor oluyor video çekimleri. Ama merak etmeyin, bu süreci göstereceğim size arkadaşlar. Bu zahmete değer diye düşünüyorum. Karavanda kala kala, çadırda kala kala Ed Stafford gibi oldum vallahi öyle. otuz saniyede ateş yakıyor. Çok büyük konuşmayacağım hemen. Şu ateşi yakayım, ondan sonra devam edelim. Ateşimiz hazır sayılır. Şimdi bu böyle köz olacak. Köz olduktan sonra sucukları bırakacağız. Üstüne de közlerimizi atacağız. Mis gibi olacak. Bekleyin. Şimdi burada şöyle güzel bir şey olacak.
Bakın bu ocağın altı hep taş dolu olduğu için ben ateşi yakınca aslında o taşlar da ısınmış oldu. Eskiler taşları ısıtıp pişirmek istediği şeyleri taşların içine koyarmış. Bizim burada hem közümüz olmuş olacak hem de aslında o dediğim sistemi yapmış olacağız. Aşırı güzel pişmiş olacak. O taşlar da altta ısınıyor şu anda. Bunları buraya alacağım. Sonra da bu ateşimizi sucukların üzerine bırakacağım. Bütün sucuklarımızı aldım sisteme. Şöyle yakından da göstereyim size. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama bakın şöyle yapayım. Bu sesleri duyacaksınız. Mikrofonu yakacağım. Bari tüyünü çıkarayım. Bence duymuşsunuzdur sesleri. Zaten bu sesten belli oluyor bu sucukların nasıl çıkacağı. Eğer yakmazsak çok güzel olacak. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Sona yaklaştık. Şimdi servis edeceğim bunları. Vallahi heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden. Şuradan bir tanesini alıyorum ve hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Bismillah. Böyle dokunuyorum ya. Biraz yaklaşır mısın? Yumuşaklığı fark ediyor musunuz? Dokununca bile aslında belli oluyor nasıl piştiği. Of of of. İnanılmaz güzel bir şey çıktı. Tam kararında pişmiş. Şuraya şunu bir kaldırayım ben. Hazırsanız geliyor arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl keseyim? Şuradan böyle bir keseyim. Mis gibi oldu. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Kahvaltıdan sonra biraz işlerim var. Birkaç görüşme yapmam gerekiyor. Bu görüşmeleri yaptıktan sonra da burayı gezdireceğim size. Gece hayatını göstereceğim. Bakalım buranın gece hayatı nasıl olacak. O kadar güzel görünüyor ki hemen bir tadına bakacağım. Bakalım tadı nasılmış. Allah'ım. Yemin ederim abartmıyorum. Hayatımda yediğim en iyi sucuk. Yemin ederim. Bu konuda nasıl bir şey yapalım? Bir gün bir çekiliş yapalım izleyicilerimiz için. Takipçilerimle bir gün şeklinde. Böyle bir talep gelmişti bana. Öyle bir şey yapalım. O gün gelecek olan takipçim bana hatırlatsın. Sucuk gömme yapacağız arkadaşlar. Bunun tadını o size söylesin. Yemin ederim muhteşem olmuş. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben kahvaltımı yapıp işlere başlayacağım. Güne muhteşem bir şekilde devam edeceğiz. Şimdilik bana afiyet olsun.
Kahvaltımı yaptım. Biraz işlerim var, onlara bakacağım. Bu işler ne? Ondan bahsedeyim kısaca size. Ben bu karavan videolarını çekerken genelde çekim yaptığım firmalarda kendi üretimini yapan firma mı değil mi buna çok dikkat ediyorum. İzmir Gümüldür'deyken de buradaki e, bazı firmalara bakmak istedim. Böyle firmaları araştırıyorum. Bakıyorum bu firmalara, kendi fabrikaları var mı, müşteri yorumları nedir, ne değildir. Ona göre güvenilir olabilecek firmaları belirleyip video çekiyorum. Hemen buradaki işlerimizi halledeyim. Ondan sonra günümüze devam edeceğiz.
Karavandaki işlerimi hallettim. Sonra buraya geldim. Burada bir cami varmış sol tarafta. Ben bu camiden şimdi karavan için su alacağım.
Normalde işlerimi hallettikten sonra size orayı gezdirecektim. Ama o kadar çok uzun sürdü ki işlerim. Orayı henüz gezemedim. Su alacağım. Ondan sonra karavana geçeceğim. Yemek yapacağım. Yemekten sonra akşam gezeceğiz oraları. Bence beğeneceksiniz. Ama artık akşama kaldı. Ben şimdi suyumu alacağım. Karavana geldim. Bayağı da acıktım. Akşam burayı gezmeden önce güzel bir yemek yapmak istiyorum. Tavuğu böyle ince ince doğruyorum. Bu kabı alacağım. Bunu güzel bir soslayıp bekleteceğim biraz. Dinlendireceğim. O kadar acıktım ki dünyanın en iyi Hatay dürümünü yapacağım. Biraz bol yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir dürüm olacak. Doğradığım tavukları bu kaba aldım. Yarım yemek kaşığı salça aldım. Biraz tuz, pul biber. Acı atıyorum abi. Kimyon, kekik. Aşırı baharat sevmiyorum. O yüzden çok fazla baharat koymayacağım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Birazdan renginden anlayacaksınız yani. Bu piştiği zaman misler gibi olacak. Bugün özellikle gidip bir fırından lavaş aldım. Lavaşlarım da çok güzel. Onları da göreceksiniz. Tam böyle dürüme uygun. Biraz daha ekleyeyim mi baharat diye düşünüyorum. Bence siz eklenir diyorsunuz şu anda. Aşırı atmayacağım ama yine söylüyorum. Çok fazla baharat sevmediğim için. Ve son olarak biraz da karabiber. Problem yok. Halledebilirim tek elle. Korkmayın, korkmayın, dökmeyeceğim. Onun da kokusu gelmeye başladı. Yani gördüğünüz gibi fazla baharat sevmiyorum derken karabiberi olduğu gibi buraya boşalttım. Kendine aşırı güvenmenin zararlarından biri de bu oluyor işte. Ama çıkarabildiğim kadarını çıkaracağım. Çıkaramadığım kadarı dursun. Karabiberi fazla döktüm. Ama ne yaptım? Üstten aldım. Ve bu olayı çözdüm. Bu işin sonunu görmeniz lazım arkadaşlar. Başın değil. Hadi devam edelim. Bunlar dürüme gireceği için biraz ince doğruyorum ben bunları. Şimdi sosumu aldım. Ben aynı zamanda tavukları kızartmaya başlayacağım. Evet, tavukları da mümkün olduğu kadar uzatıyorum arkadaşlar böyle. Döner takamadığımız için buradaki olay, uzatmamdaki asıl sebep mümkün olduğu kadar normal dönere yaklaştırmak. Tabii ki tadında küçük değişiklikler oluyor ama emin olun bu da çok güzel oluyor. Hatta belki de daha güzel oluyor diyebilirim. Sosumuz mis gibi oldu. Tavuklarımız da piştikten sonra bütün işlem tamam. Sosumuz, burada tavuklarımız, burada patatesimiz, turşumuz, turşu biberimiz, sarımsaklı mayonezimiz, lavaşımız, soğan ve domatesimiz. Şimdi soğan ve domatesi de hemen doğruyorum ve birazdan dürümü, lavaşımızı ısıtıp saracağız. Özel olarak aldığım lavaş bu.
Bildiğiniz orijinal lavaş. Hatta tandır ekmeği. İsler gibi böyle dolu dolu bir döner yiyeceğiz. Hatay dürüm yiyeceğiz. Şöyle tepeleme dolduruyorum arkadaşlar. Soğanlarımızı, patatesimizi. Şu dürümü yaparken insan böyle acıkır mı ya? Yani o kadar güzel görünüyor ki bence siz zaten görüyorsunuz neler olduğunu. Dolu dolu. Şuradan turşumuzu da alalım. Oo, turşu biberlerimiz. Şimdi geliyorum olayın en güzel yerlerinden birine. Sosunu arkadaşlar. Sosu ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt böyle da şöyle yapalım. Sos için biraz yer açalım. O kadar <laughs> doldurdum ki. Böyle sosu buradan direkt bak. Hatay dürüm dediğim bol soslu olur arkadaşlar. Oo, aşırı güzel görünmüyor mu şu an bilmiyorum ama. Geldik neye? Sarımsaklı mayonez. Yeterli mi? Biraz daha katalım mı malzeme? Biraz daha katalım ya. Şimdi bunu geldi sıra dürmeye. Altını kapattım. Bölünmesin diye. <laughs> Taşıyor her yerden. Böyle en bol dürümü yapacağım demiştim. Şimdi kusura bakmayın. Hemen buradan tadına bakıyorum. Çok büyük görünüyor değil mi? Şöyle buradan afiyetle bismillah. Böyle bir şey olamaz. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Sahilde görüşmek üzere.
Yemeğimi yedim. Şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Karavanı bıraktığım yer orası. Burası da yürüyüş yolu. Yani ortalama bir otuz kırk metre kadar uzaklıkta. Hemen burada işletmeler var. Buradan sol tarafa doğru bir yürüyüş yapacağız. Ve sahilin sonundan tekrar buraya geri döneceğiz. Evet, şimdi bu yürüyüş yolunu tamamlayacağız. Oradan geri dönerken özellikle çekeceğim size. Bakalım nasıl olacak. Hadi. Vallahi o yemekten sonra hiç enerjim yükselecekmiş gibi hissetmedim. Zaten sanki bir çocuk taşıyormuş gibi hissediyorum. Muhteşemdi. Gerçekten hakkınızı helal edin. Bilmiyorum kamerada size nasıl göründü ama gerçekten aşırı güzeldi. Bayıldım. Burada sessizliği sevenler, sakinliği sevenler rahat bir şekilde zaman geçirebilirler.
Geçelim mi yardan gayrı?
İstiyorsanız sokak röportajı yapabilirim insanlarla. Eğer sokak röportajı yap derseniz yapacağım. Konuyu da sizin belirlemenizi sağlayacağım. Burası hep çok sessiz. Kalabalık gibi, hem çok boş gibi. Neyse gelin gelin pazara gidelim arkadaşlar. Pazar fiyatlarını görelim. Burada videoyu kapatalım. Oradan dönerken çekelim asıl buraları. Çünkü gitgide kalabalıklaşıyor burası. Şu anda insan sayısı çok az. Bence dönüşte daha güzel olacak.
Sahil boyunu gösteriyorum size. Bu sahil Türkiye'nin en uzun sahillerinden biriymiş. Ben bu taraflardan yürüdüm bu kısma kadar. Şimdi buradan dönüşte tekrar göstereceğim sahil boyunu size. Bu saatte şu anda yüzenler var bu sahilde. Sahilin sol tarafında böyle bir yürüyüş yolu var. Ve sağ tarafta da insanların yaşam alanları var. Kafeler, mekanlar var. Bizim karavanımız bu tarafta. Birazdan oraya doğru yürüyeceğiz. Burada bir oyun parkı var çocuklar için. Burada biraz yöresel ürünler satılıyor ve çocukları oyun oynatabileceğiniz bir yer var burada. Biraz ileride gece pazarı var. İncik boncuk sevenlerin beğeneceği bir yer olduğunu düşünüyorum. Orayı da göstereyim hatta size şimdi. Oraya doğru yürüyoruz zaten. Cağ kebabı, kokoreç, gözleme, ızgara köfte ve benzeri yemek tezgahları varmış. Yemek yapıyorlar ve burada hemen insanlara servis ediyorlar. Sahilde oturmuş insanlar keyif yapıyorlar. Mekanlarda oturmayı sevenler de zaten hemen onların dibinde. İsterseniz sahili, isterseniz de buradaki restoranları değerlendirebilirsiniz. Burada da böyle bir beach varmış. İnsanlar oynuyorlar aynı zamanda. Gece pazarına giriyorum arkadaşlar. Bakın burası yürüyüş yolu. Yürüyüş yolunun hemen sağ tarafında böyle bir gece pazarı var. Vallahi cıvıl cıvıl. <laughs> İnsanlar gelmiş takı alıyorlar kendilerine. Yazlık yerlere oranla buradaki fiyatların uygun olduğunu düşünüyorum. Burası ücretsiz bir kamp yeri. Karavanların ve çadırların olduğunu gördüm. Zaten videoda siz de göreceksiniz ki ben de karavanla kalıyorum. Çadırları da göreceksiniz. Ama jandarmalar sürekli gelip tutanak tutuyormuş. Ve buradaki karavancılara burada kalmanın yasak olduğunu söylüyormuş. Bilginiz olsun. Pazarımızı gezmeye devam edelim. Her gün kurulan bir pazar. Halhallar on T L'ymiş. Şu karşıdaki kolye ve bileklikler de on T L. Burada sanırım gördüğünüz her şey yirmi T L. Uygun. Bayağı uygun bir yer. Artık on liraya hiçbir şey kalmadı ki. Burası aşırı uygunmuş. Böyle her şeyin fiyatını sorasım var. Ne kadar bu terlikler abi?
Ne, ne kadar? yüz yetmiş beş liraymış mesela bunlar bak. Pazar yerine şu karşıdan girmiştim, zıp zıpın olduğu yerden. Öyle bir tur atıp geldim. Çok büyük bir yer değil ama bence böyle yerleri sevenler için ideal bir yer. Fiyatlar da uygun baya. Şimdi pazar alanından çıktık. Sahilden yürüyüş yolundan devam edelim. Karavanımıza doğru gidelim. Suya yirmi otuz metre mesafede böyle günlük apartlar, evler, oteller var. Her yerde canlı müzik var. Burada da mesela bir canlı müzik varmış. Bakın.
Dillere destan, ellere hüsran.
Aa, hançerler vesaire de varmış.
Gördüm aşkım, çok güzel aşkım.
Gerçekten sesi inanılmazmış. Aşırı beğendim bu sesi. Tarzınız mıdır bilmem ama gerçekten sesi çok güzelmiş. Biraz dinleteyim size de.
Allah kullarını unutmaz, her zaman görün. Saygılar ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Sesi inanılmaz güzel değil miydi ya? Böyle fiyatları da görmüş olun. Mekanlar çok tatlı. Çok hoş gerçekten. Ama biraz boş. Buralar çok aşırı kalabalık olan yerler değil. Burada da böyle okey oynayabileceğiniz mekan varmış. Burada sürekli insanlar voleybol oynuyorlar kendi takımını kurup. Dün izlediğim ekip gerçekten aşırı güzel oynuyordu. Bugünkü ekip yok. Sanırım çok anlamıyor. Bunları sen mi yapıyorsun abi? Neyden yapıyorsun bunları? Kağıttan.
Yıkanabilir ama.
Yıkanabilir özel kağıttan yapılıyormuş bunlar.
Ama hiçbirine normal kafayla yapmıyor.
Hepsi
Hep kafamı kıyak olunca yapıyorum.
kafan kıyakken yapıyor bunlar.
Abi öbür türlü olmaz. Olmuyor, yapamıyor. Olmuyor, hep yamuk oluyor.
Olmuyor mu abi? Hadi.
Ben başlıyorum.
Tabii. Dinleyelim bakalım nasıl bir şey çıkacakmış.
Burası bayağı tatlıymış. Yeşil, böyle bol yeşili olan bir mekan. Yürüyüş yolu arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz mavi yerde son buluyor. Oraya gitmeyeceğim. Başka hiçbir şey yok diyebilirim. Karavanlar da şu sağ tarafta. Burası böyle bir yer. Uzun bir yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolunu zaten birlikte gezdik, gördünüz. Kamp yeri tercihleri isteyenler için alternatif bir video olmuş oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.